Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleriyle zamanın önemi ve zamanın değeri konusu üstünde duracağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Yüce Allah şöyle buyurdu: Ademoğlu zamana söver. Halbuki zamanı var eden benim. Gece de gündüz de benim elimdedir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanın Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu bir müddet olarak ifade ediyor. Ve zamanı yaratan Allah, onun için zamana sövmeyin, zamanı yaratan Cenab-ı Allah'tır. Ve bu zamanı insana dünya ve ahiret mutluluğunu kazandırmak için, dünya ahiret saadetini kazandırmak için Cenab-ı Hak tarafından verilmiş bir ömürdür buyuruyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, iki nimet vardır ki insanlar bunun değerini bilmezler. Bu konuda aldanmışlardır. Bu da sağlık ve boş zamandır. Yani Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ni'metâni mağbûnun fîhimâ kesîrun minen nâs es-sıhhat vel ferâg. Evet, insana Cenab-ı Hak tarafından verilen en büyük sermaye sıhhat ve ömürdür. Cenab-ı Hak bu ömür içerisinde insanın yapmış olduğu hayırlı amellerinden ve şerli amellerinden hesaba çekecektir. Ve ona göre ahirette ceza ve mükafat verecektir. Neye göre vermesi lazım? İşte insanın yapmış olduğu ameline göre. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da İllellezîne âmenû ve amelü salihat buyuruyor. Yani insanlar ancak iman etmek ve salih amel işlemekle necat bulurlar, kurtulurlar. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ilim kaybolmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, fitneler ortaya çıkmadıkça, her, yani her tarafta cinayetler artmadıkça ve elinizdeki mal çoğalıp taşmadıkça kıyamet kopmaz. Şimdi burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyametin alametlerini sayıyor. Demek ki zamanın sonu, yani kıyametin kopmaya yaklaştığı zaman ilim ortadan kaybolacak. Ne demek yani ilim kaybolacak? Halbuki ilim daha çok yaygın hale geliyor. Yani ilmin amacı olan tevhid hakikati, Allah'ın varlığını, birliğini kabul etme yerine ilmi inkar ve Cenab-ı Hakk'a isyan noktasında istimal edecekler demektir.
Dolayısıyla ilmin amacı Allah'ın varlığını, birliğini anlamak, idrak etmektir. Çünkü bütün her şey Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine delildir. Böyleyken siz ilimleri Allah'ın yokluğuna delil sayarsanız bu cehalettir. Maalesef bu zamanda öyle yapılıyor. Yani fenni ilimleri okuyanlar maalesef o fenni ilimleri Cenab-ı Hakk'ın yokluğuna delil olarak ortaya koymaya çalışıyorlar. Dolayısıyla ilim kayboluyor. Depremler çoğalmış, zaman da kısalmış, yani bakıyorsunuz ki yirmi dört saat kısa bir zaman gibi gelip geçiyor. Fitneler ortaya çıkmış, her tarafta fitne yaygın hale gelmiş. Cinayetler artmış. Anarşi ve terör bunun en büyük bariz örneği. Mal çoğalmış. Bakın herkesin elinde gerçekten çok büyük zenginlik var. Yani zenginlik dediğimiz zaman sadece paradan ibaret değil. Mal dediğimiz şeydir. Yani insanın sahip olduğu şeyler. Arabalar, evler, eşyalar. Görüyorsunuz bir insanın giyeceği bir tane elbisesi yerine belki elli altmış takım elbisesi var. Dolayısıyla bunların hepsi çoğalmış. İşte kıyametin kopması demek ki yaklaşmış. Ve yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ahir zamanda ilim ortadan kalkar. Alimlerin fetva verme konusunda bilgileri olmaz. Halk arasında imtiyazları da kalmaz. Bu durumda benim neslimden Mehdi gelir de ilmi tekrar ihya eder buyuruyor. Bunun üzerine sahabelerden birisi diyor ki ya Resulallah, o zaman Kur'an-ı Kerim okunmayacak mı? İlmin kaynağı Kur'an-ı Kerim. Ve Peygamberimiz buyuruyor ki elbette daha fazla okunacak. Hatta siz kendi okuyuşunuzu onların yanında azımsayacaksınız. E peki o zaman nasıl ilim kalkar buyuruyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bakın içimizde Yahudi ve Hristiyanlar var ve bunlar İncil ve Tevrat'ı okuyup duruyorlar. Peki onlarda ilim var mı? Demek ki ilmin amacı nedir? Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini ispat ve hak ve hakikati bulmaktır. Çünkü bilgi dediğimiz şey gerçeğe uygun olandır. Siz gerçeğe aykırı şekilde bu ilmi ortaya koyarsanız, gerçekleri çarpıtırsanız bundan ilim değil cehalet çıkar. Nitekim ahir zamanda gelecek olan Mehdi de ne yapacaktır? İlmi tekrar ihya edecek. Nasıl ihya edecek? Demek ki ilmin amacına hizmet edecek. Yani fenleri marifeti ilahi haline getirecek ve felsefeyi de hikmet-i Rabbani haline getirecektir. Bu zamanda fenni ilimler maalesef Cenab-ı Hakk'ı inkara, felsefi ilimlerde insanların arasında pek çok zararlı cereyanların, fikirlerin yayılmasına sebep oluyor. Demek ki ahir zamanda gelecek olan Mehdi felsefeyi hikmet-i Rabbani haline getirecek. Dine ve imana hizmet ettirecek.
Ve fenni ilimleri de marifeti ilahi haline getirecek ve o fenni ilimlerden Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini ispat eden birer ilim olduğunu ortaya koyacak demektir. Bu konuda bunu en güzel şekilde bu zamanda yapan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ve Risale-i Nur'dur. Evet, Risale-i Nur'lar felsefi ilimleri hikmet-i Rabbani haline getirmiş ve fenni ilimleri de Cenab-ı Hak bize tanıtan marifet-i ilahi haline getirmiştir. Onun için Risale-i Nur'u okumak, bütün ilimleri Allah hesabına, Allah adına öğrenmek ve o ilimlerle Cenab-ı Hakk'ın marifetine yükselmek için basamaklar yapmak demektir. Risale-i Nur bu özelliğiyle ahir zamanda gelen Mehdi'nin vazifesini yapıyor denilebilir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.